E, bu bizim yongalama makinamız. Yongalama makinasında e, ağaç numunelerini bu hazneden gönderiyoruz. İçerisinde bıçaklar var. Bu bıçaklar sayesinde odunlar parçalanıyor. Bu görmüş olduğunuz yongaları, ağaç parçalarını e, pişirme kazanına yerleştiriyoruz. Yerleştirdiğimiz bu odun yongaları yüksek basınç ve sıcaklıkta pişiriliyor ve odun hamuru yani selüloz elde ediliyor. E, selülozumuzu elde ettikten sonra kimyasallardan arındırmamız için yıkamamız gerekiyor. Burada da yıkama aşamasını görmektesiniz. E, yıkama aşamasından sonra da kağıt hamurunu hazırlamak için dövme aşamasına geçeceğiz. Alkali yöntemle pişirme atölyemizde elde ettiğimiz asitsiz kağıt hamurunu buradaki teknemize yerleştirdik. Ee, içerisine belirli oranlarda su ekleyerek bunun kesafetini yani yoğunluğunu ayarladık ve şu anda geleneksel yöntemle kağıt yapacağız. Bu yöntemde küçük bir eleğimiz var. Bu elek sayesinde kağıt hamurunun e, taslak hale gelmesini sağlıyoruz. Süngerle bastırarak safiyanın beze geçmesini sağlıyoruz. Taslağımızı beze aktardıktan sonra kurutma işlemi için kurutucuya koyuyoruz. Ve kapağını kapattıktan sonra kuruması için bekliyoruz. Ve şu şekilde çıkartıyoruz. Şöyle gösterebiliriz. Biz bu e, müzede asitsiz kağıt projesi e, geliştirdik ve asitsiz kağıtlar üretmeye çalıştık. E, bu üretimi e, alkali yöntemle kağıt hamuru pişirerek, selüloz elde ederek e, yaptık. Ve ben bunun üzerine e, İstanbul Üniversitesi'nde e, Orman Endüstri Mühendisliği yüksek lisans e, alanında e, yüksek lisans tezi yazdım ve e, Türkiye'de üretimi olmayan asitsiz kağıt hamurunu ve asitsiz kağıtları e, ürettim. E, bunun için e, yurt dışında Japon kağıt çalısı, diğer adı Mitsumata, Gampi, Kozo gibi bitkiler kullanılırken e, bu bitkilere ek olarak alternatif bitkiler bulmaya çalıştım.
E, bunlardan e, ilki kenevir bitkisi, diğeri ise linter pamuğuydu. E, kenevir de bildiğiniz üzere çok yüksek e, selüloz içeriği olan ve e, yüksek mukavemette kağıt hamuru ve kağıt elde edebileceğiniz bir bitki. Elde etmiş olduğumuz e, kağıtların e, mukavemet testleri, çeşitli direnç testleri İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa Orman Fakültesi'nde gerçekleştirildi. Değerlere baktığımızda e, kenevir ve linter e, pamuğundan elde edilen kağıt hamurlarından elde edilen kağıtlarla Japon kağıt çalısı kıyaslandı ve e, değerlerin gayet yüksek olduğu elde edildi. Bu noktada e, sadece yurt dışından elde edilen asitsiz kağıtların ülkemizde de çeşitli bitkilerden alternatif olarak kağıt hamuru ve asitsiz kağıt elde edileceği kanıtlanmış oldu. Bu elde ettiğimiz asitsiz kağıtların mukavemet değerlerini elde ettikten sonra Atatürk Kitaplığı e, Konservasyon ve Restorasyon Laboratuvarı'nda çeşitli e, eserleri restoratörler tarafından tatbik edildi, uygulandı. E, bu noktada e, elde etmiş olduğumuz kağıtların kullanılabileceği, bu alanda çok değerli olduğu anlaşılmış oldu. E, ayrıca geri dönüşüm yöntemi de kağıt hamurunda çokça kullanılmaktadır. Biz de atölyemizde bu yöntemi kullanıyoruz. Fakat e, geri dönüşüm yöntemiyle asitsiz kağıt hamuru üretimi şu anda Türkiye'de tabii ki bulunmamakta. E, dünyada da şu anda ben örneğini görmedim. E, doktorada da, doktora tezimde de bunu çalışmayı planlıyorum. E, İnşallah başarabilirsem e, çok büyük bir e, katkı sağlamış olacağım kağıt müzesine. Asitli kağıtlar restorasyon ve konservasyon alanında kullanılamamakta. Çünkü kırılganlık sağlamış oluyor. El yazması eserlere siz bunu tatbik ettiğiniz noktada e, kırk sene elli sene sonra bu kağıtların kırılmaya başladığını ve el yazması eserlere zarar verdiğini görüyorsunuz. Kağıtların yurt dışından getirilmesi ülkemiz için çok büyük maliyetler teşkil etmekte. E, ufacık bir kağıt için elli lira yüz lira e, verebilirsiniz. Tabii e, biz bunu elde edebilirsek, bu kağıtları üretebilirsek ülkemiz için de çok büyük katkı sağlamış olacağız. SEKA Kağıt Müzesi için biz bunun e, adımlarını, e, başlangıcını yapmış bulunmaktayız. E, umarım geliştirip e, daha e, yüksek ölçekli üretimlere geçebiliriz. Bu elimde görmüş olduğunuz kağıtlar kenevirden, yüzde yüz kenevirden üretilmiştir. E, ağaçlar bildiğiniz üzere kırk elli yılda yetişmekte ve e, büyük maliyetler teşkil etmektedir. Fakat kağıt sektöründe kullanılan yıllık bitkiler e, çok daha hızlı şekilde yetişmekte e, ve hasatı yapılmaktadır ve kağıt hamuruna daha sonra da kağıda dönüştürülebilmektedir. Elimde görmüş olduğunuz kağıtlar Türkiye'de üretilmiş ve maliyeti çok düşük kağıtlardır. Yurt dışından ithal olarak elde etmiş olduğunuz, almış olduğunuz asitsiz kağıtlar çok daha yüksek maliyetli ve zor şartlarda uzun zamanda gelmektedir. Bunu kıyaslayacak olduğumuz zaman arada beş altı kat kadar maliyet farkı söyleyebiliriz. Ve ağaç yerine kenevirden elde ettiğiniz noktada ağaçlar kesilmemiş ve ormanlarımız yok olmamış oluyor. Ve bunun ülkemizce üretilip yetiştirilmesi, işlenmesi gerekmekte olduğunu düşünüyorum.